Herkese öncelikle merhaba diyorum. Bugün sizlerle yeni bir LGS denemesi çözeceğiz. Bu denemeyi video olarak atacağım. Sizden isteğim şu: dinlerken videoyu durdurup soru soru durdurup cevabınızı yazıp daha sonra cevabınızı dinleyerek öğrenebilirsiniz. Bu şekilde hem daha uzun olmaz, daha kısa sürede bitirmiş oluruz denememizi. Hem de zamanınızı fazla harcamamış oluruz. Hazırsanız başlayalım ufaktan. Şimdi ilk soruda diyor ki kim diyor Kate'in davetini ne yapmış? Kabul etmiş. Accept neydi? Kabul etmekti. Şimdi Kate diyor ki ben diyor bir doğum günü partisi düzenleyeceğim gelecek hafta diyor evimde, katılmak ister misin? Kate bir davet düzenliyor ve arkadaşlarını davet ediyor. Şimdi bakalım. Joe, I'm very busy. Ben çok meşgulüm diyor. Katılamam. Ama diyor reddedemem, pardon. Reddedemem diyor. Ben partileri severim diyor. Şimdi bize kim istiyordu? Kabul ettiğini soruyordu. Kate ne yaptı? Kabul etti. Bakalım Bella, isterim ama yapamam. Çalışmak zorundayım diyor. Kabul etmedi. Tom ne diyor? Sorry, üzgünüm, yapamam diyor. Ben projemi bitirmek zorundayım. O da olumsuz. Mila ne dedi? Bu harika bir fikir değil. İyi bir fikir değil. Ben nefret ederim partilerden diyor. O yüzden cevabımız ne oldu? Joe ifadesi oldu. 2. My sister very. Bu arada ne soruyor bizden? Boşluğa hangisi gelebilir diye soruyor. Tamamlanabilir. Hangisiyle tamamlanabilir? Benim kız kardeşim çok bir ne kız o belli değil. O her zaman, she always, o her zaman ne yapıyor? Ev ödevlerini düzenli bir şekilde yapıyor. O dinliyor öğretmenini dikkatli bir şekilde. O seviyor çok ders çalışmayı. Çok çalışmayı seviyormuş. Şimdi laid back neydi? Gamsız, rahat olmaz. Honest, dürüst olmaz. Supportive, desteklemek, destekleyici olmaz. Hardworking, çalışkan. Paşa paşa buraya oturur. İkinci sorumuzun cevabı Denizli oldu. Geldik 3'e. Şimdi 3. soruda diyor ki diyalog hangisiyle tamamlanabilir? Bakalım. Hello Linda. Marta diyor ki merhaba Linda. Linda diyor merhaba, nasılsın? I'm fine thanks. İyiyim sen, teşekkürler. Are you busy tomorrow evening? Akşam diyor, yarın akşam meşgul müsün diye soruyor Linda'ya. Linda da bla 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 why? Neden diye soruyor sonra. Ne olduğunu şimdi buradan bulacağız. Sonra diyor ki ben sinemaya gideceğim Julia ile, bize katılmak ister misin? Harika fikir, isterim dediğine göre bu meşgul müsün ifadesine cevap vermiş olabilir. Hayır meşgul değilim, boşum demek olması gerekiyor. A'da evet başka bir planım var. Sonra dediğine göre olmaz. Bize çünkü evet dediğine göre niye niçinini sorsun. B şıkkında kız kardeşimin bakmam lazım. Look after bakmak demek. O da olmuyor. Olumsuz cevap veriyor. No.
C şıkkında hayır diyor. Dolu değilim diyor. D şıkkında hayır teşekkürler, bu iyi fikir değil diyor. Bu da olumsuz söylüyor. O zaman cevabımız ne olur? Ceyhan seçeneği olur. Geldik dördüncü soruya. False yanlış demekti. True doğru demekti. Bizden yanlış ifadeyi soruyor. Hello. Merhaba Sally. Ben diyor 8. sınıf öğrencisiyim. Ben sahibim diyor en iyi bir arkadaşa. Onun adı neymiş? Sue'ymuş. Biz gerçekten get on well with iyi geçinmektir. Each other birbirimizle demekti. Birbiri demekti. Biz gerçekten birbirimizle ne yaparız? İyi geçiniriz. We have lots of things in common diyor. Bizim birçok ortak noktamız var. Biz diyor beraber komedi filmleri ve şarkı söylemeyi seviyoruz diyor. Harika zaman geçiriyoruz birbirimizle. Biz her zaman birbirimize ne yaparız? Count on yaparız. Count on neydi? Güvenmek idi. Eş anlamlısı neydi? Support. Burada sizin de söylediğinizi duyar gibiyim şu anda. Sue diyor güvenirim diyor. Çünkü o ne yapar? Her zaman ne yapar? Pardon, her zaman asla ne yapar? Yalan söylemez diyor. O her zaman beni destekler ne yaptığımda, ihtiyaç duyduğumda. O çok dışa dönüktür. O çok fazla arkadaşa benden daha fazla arkadaşa ne yaptır? Sahiptir diyor. Şimdi Sue Sally desteklemez. Asla desteklemez diyor. Olur mu? Olmaz. Sue ve Sally benzer ilgilere sahip olur mu? Olur. Gibi. Sally ve Sue iyi arkadaşlar olur mu? Olur. Sally dürüst bir kişilik, doğru mu? Yalan söylemiyordu. Doğru. Bizden ne istiyordu? Yanlış olanı soruyordu. Sue Sally asla desteklemez ifadesi ne olur? Cevabımız olur. Geldik 5. soruya. 5. soruda ne istiyor bizden? Diyaloğa uygun bir ifade seçmemizi istiyor. Senin arkadaşın diyor seni davet ediyor pijama partisine. Sen diyor pijama bunu daveti kabul ediyorsun. Edeceksin ama ilk olarak parti hakkında ne yapman lazım? Detayları sorman lazım diyor. Şimdi A'da I'm sorry but I can't. Üzgünüm, gelemem. Kabul et, yapamam diyor. Olmaz. What time is it? Saat kaçta? Olabilir. That sounds boring. O çok sıkıcı. Olmaz. Ben yapamam çünkü benim ödevimi bitirmem lazım. O da olmaz ama saat kaçta ifadesi ne olur? Cevabımız olur. Geldik 6. soruya. Ne diyor? Parçayı oku ve Bill ve Fred hakkındaki diyor ortak aktiviteyi söyle diyor. Merhaba, ben Bill. I love playing computer games. Ben bilgisayar oyunları oynamayı seviyorum. Başka ne seviyormuş? Futbol oynamayı, yüzmeyi ve koşuyu. Ben sahibim diyor. Yakın bir arkadaşı. Onun adı Fred. Ve o bisiklet, cycling bisikletti. Bisiklet sürmeyi, kitap okumayı ve müzik dinlemeyi ve jogging yani koşu yapmayı seviyor diyor. Şimdi ikisinde de ortak olarak ne var? Jogging var. Bir de bisiklet var mıydı peki yukarıda peki? Yoktu. O zaman ortak olarak ne var? Bursa seçeneği var. Cevap B olur. Çünkü bisiklet ikisinde yoktu. Yüzme ikisinde yoktu. Bilgisayar oyunu ikisinde yoktu. Tek birinin ortak özelliğiydi. Geldik 7'ye.
Parçayı oku ve yanlış olanı işaretle diyor. Liza, benim adım Liza. Ben diyor yakın arkadaş, okulda bir yakın arkadaşa sahibim diyor. Onlar dört yakın arkadaşı, pardon, dört yakın arkadaşa sahibim diyor. Onlar hepsi diyor farklı kişiliklere sahip. Melisa çalışkan değil. Melisa çalışkan değil. Başka ne diyor? O asla ödevini yapmaz. Jason asla kitaplarını paylaşmaz. Kiminle? Ve yiyeceklerini kiminle? Bizimle. Jason. Generous cömert diyor. Jason cömert mi? Değil. Jason burada ne diyor? Cömert değil, tam tersine ne yapmıyor? Paylaşmıyor. Bizden de yanlışı istiyor bu arada. Sonra ne diyor? Jasmine her zaman diyor güvenilir, ihtiyaç duyduğumuzda diyor. Destekleyici, demek ki doğru. Jane pardon. Yasmin ne yapıyor? Asla yalan söylemiyor. O her zaman doğru söylüyor. Dürüst mü? Dürüst, doğru. Melisa gamsız mı? Gamsız, doğru. Ama generous cömert değil. 7 Adana seçeneği olur. 8. Uygun ifadeyi bizden istiyor. Correct, doğru ifadeyi istiyor. Garson diyor ki merhaba, hoş geldiniz. Would you like to eat? İçecek bir şey ister misiniz? Ben diyor ilk olarak ne diyor? Bir ras çorba istiyorum diyor. Ne çorbası? Mercimek çorbası. Torbası. <laughs> Mercimek çorbası. Daha sonra diyor bir tane hamburger. Tatlı olarak bir şey ister misiniz? O da bir şey söylüyor. Bakalım ne söylemiş olabilir. Pasta, makarna. Salata olmaz. Apple pie. Apple pie neydi? Elmalı turta cevabımız olacak idi. Çünkü tatlı istiyor. Bize bir tatlı bulmamız gerekiyor. Geldik 9'a. Miranda diyor ki, Miranda ne diyor? Bir diyor masa tenisi turnuvası organize edeceğim Betty ile. Turnuvaya katılmak, neden katılmıyorsun diye soruyor Tina'ya. O da diyor ki harika fikir, eğlenceli olur. Sonra burada ne demiş? Bir tarih vermiş. Demek ki bu arada 3 tane soru boşluğu var. Bir tanesi boşta kalacak. Biz o boşta kalanı bulmamız gerekiyor. Şimdi tarih verdiğine göre ne zaman demiş olabilir? What time is it? Saat sormuş. Where is it olmaz. When is it oraya girer. A şıkkı oraya yerleşiyor. Sonra ikincisinde saati verdiğine göre what time is it de oraya yerleşir. Üçüncü olarak ise okul bahçesi demiş. Okul bahçesi dediğine göre nerede demiş olması gerekiyor. Where is it de oraya gidiyor. O zaman ne boşta kalıyor? D seçeneği boşta kaldığı için 9. sorumuzun cevabı da Deniz seçeneği oldu. 10. Hangisinin cevabı yoktur diyor. Doesn't. Hello Brian. Merhaba. Diyor ki Cuma günü bir doğum günü partisi var saat 19'da. Olacaktır diyor. Ne olacaktır diyor orada çok. Yemek olacak, içecek olacak ve bir doğum günü keki olacak partide. Biz diyor harika eğleneceğiz. Ben umuyorum senin de partiye geleceğini. Sevgilerle Jessica. Parti nerede?
Önce onun sorusunu soralım. Parti nerede? Belli mi? Bakalım. Henüz bir şey göremedik. Parti ne zaman? Cuma günü belli. Saat kaçta? 7'de belli. Kim davet ediyor? O da belli. Ama nerede olduğu belirsiz olduğu için cevap Adana seçeneği oldu. Bu şekilde denememizi tamamlamış olduk. Kendinize iyi bakın diyorum. Cevap olarak cevaplarınızı alt tarafa yazabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum.